Miraç yavrum, ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim hala, sen nasılsın?
Ben de iyiyim yavrum.
Senden bir şey isteyecektim.
Ne isteyecektin yavrum?
Hala çok küçük bir şey, iPhone on altı.
Kaç lira yavrum?
yetmiş bin liracık.
Ne? Oha! Çocuğum o kadar lir para mı verilir? Çok pahalı o. Ben sana iPhone bir alayım.
Lan bıktım senden hala, yeter.
Hep! Tamam tamam, ben sana iPhone on altı alacağım. Haha, plan işliyor.
Ne dedin?
Yok bir şey yavrum. Benden ne istiyorsun? Senden ee, yetmiş bin lira para istiyorum. O ne lan para? O kadar para mı olur lan? Bu kim lan? Bu kim? Ne korkutuyorsun lan? Ödümüz patladı lan. Lan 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 lan.
Nasıl kızgın?
Lan kızgınlığında ne gülmelik var lan?
Bugün.
Vurma lan artık, bıktık lan. Lan lan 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 lan. Lan! Delirttin lan beni. Delirttin lan. Aa! Lan lan lan. Lan lan. Aa! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Allah Allah Allah.